Bugün Humboldt Forum'dayız. Geldik, böyle bir manzara var. Bayağı gün batımı.
Buradan nereleri görebiliyorsunuz?
Nereleri görebiliyorsunuz?
Berliner Dom.
Evet.
Lust, Lustgarten und Museuminsel.
Evet. <laughs>
Hochhaus der Charité.
Nerede?
Bilmiyorum. Und Internationales Zentrum.
He.
Handelszentrum.
Şu kare.
Yüksek olan.
Karı mı?
Evet.
Kare değil mi?
Kare.
He, kare.
Zentrum.
<laughs>
Handelszentrum.
Şu kare.
Yüksek olan.
Karı mı?
Evet.
Kare değil mi?
Kare.
Unter den Linden.
Linden.
Sokağın adı.
Şurada.
Journalist.
Evet. Bu tercümesini alabilir miyiz?
Oku. Internationales Handelszentrum.
International.
Handelszentrum.
Evet. Neymiş bu? Bir Türkçesi yok mu?
Yok.
Okey, boş ver. Ee, Alman History Müzesi, Tarih Müzesi. Şurada. <laughs>
Işınlandı.
Hastane.
Ha.
Hı hı. <laughs> Beklemiyordun galiba.
It's very small. Ne?
Bak şurası Charité dediğimiz yer. Şu büyük bina.
Miraç abi şu dedi.
Hayır, Charité büyük alan. Hatta dağıtılmış binalar var yani, öyle söyleyeyim.
Hmm. Sen bilmiyor musun? Okey.
Sağ ol.
Sağ ol.
<laughs> Evet, biraz çek.
Vlog mu?
Sorun değil mi?
Yo, çok uzun değil ki. Tek bir kare yap. O güzel.
Ben bir vlog çekeyim dedim.
Çıkmadı.
Hep İrem çekiyor.
Evet, destek.
Boy farkımız da inanılmaz. Şöyle mi dursun?
Boyun kaç?
<laughs> bir seksen üç.
Benim bu kardeşim çok komik ya.
Yeterli. Şöyle bir de burayı göstereyim.
Burayı bayağı beğendik yani, güzel bir rooftop. Ee, şu arkamızda ne binası olduğunu bilmediğim bir yer var. İpek yine her zaman arkamda. Neden bugün koşmuyorsun mesela? Bugün de koşman <laughs> gerek.
Çok kalabalık. Anksiyetem tuttu.
Evet, kalabalık. Ee, İpek poz veremiyor yani. Fotoğraf çekilelim diyoruz, İpek çekmiyor.
Nerede otur? Nerede otur?
Bu ne?
Gri binayı görüyor musun?
Şarkıyı istiyordunuz.
Ọkwa Igbo kwuru ya makwalụ obi Gara aga nụ. Ka anyị na-anya n'ife mere n'oge gara aga nụ. Welu bịa.
Sanki şarkı söylemiyor da bir şey söylüyor.
Anyị ji obi ọcha nụ. Welu nabata anyị anyị.
Tam saatlerde burada şarkı çalıyor diye bekledik.
Mana ife anyị na-amarọ bụ na nke tọrọ fada nọ na-abịanụ.
Çok güzel şarkı bence.
Çok güzel.
Mana ife anyị na-amarọ bụ na nke tọrọ fada nọ na.
<laughs> Sanki konuşuyor bu.
Geri gitmemiz lazım.
Tam vazgeçmişken şarkı başladı.
Buradan buradan duyuyoruz arkadaşlar, buyurun konserimiz.
Evet, duyabiliyoruz.
Ben senin için çekmeye gidiyorum.
Bedava izleyebilirsiniz.
Güzelmiş.
Nene. <laughs>
Şarkının adı o. Nenne Udu.
Nene Udu.
Udu.
Nene Udu. Evet arkadaşlar, ben kızları şimdi Berliner Dom'un yanına getirdim. Şu güzelliklere bir bakın ya. Arkadaki hariç.
Boşuna bakmayın. Tapusu bende.
Hiç sakin olamam.
Kim? Arkada TikTok dansı çekiyorlar.
Kolum girecek. Bunlar benim arkadaşlarım. Göster oraya.
Nereyi?
Şu bir de şu. Bu, bu Mauritius.
Süper.
Bu Leonardo.
Nurullah.
A.
Diridu diridu. Şimdi yine bir koşu yarışı yok mu? Ne yapıyorsunuz?
Evet. Yine aynı yerdeyiz. Şöyle bir gelin. Gel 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 gel.
Geldik.
Temiz su. Temiz su.
Ne yapıyor? <laughs> Temiz su. İpek için duş vakti.
İpek için duş zamanı.
Yardım edeyim mi?
Ama bu sefer suyu yok. İpek duş alamayacak.
Şey olarak.
Bu zamanlarda kızlar böyle şey giyiner.
Bilmiyorum. Aa, o neymiş öyle? Aa, güzel yaptı. Güzel yuvarlandı baksana. <laughs> Ne yapıyor?
Bici bici. Öyle değil mi?
Ama o böyle bir şey mi bilmiyorum. Yani birkaç renk karıştırıp yapıyor sanırım. Evet, şu an kop. Bak aradaki renkler karışınca oluyor.
Taste test. Ben mi başlayayım?
Evet. Çok soğuk.
Güzel ama.
<laughs> Güzel.
Tatlı ama güzel. Dondurması ortasında var.
Oraya ulaşamayız.
Çok mu beğendin abla?
Aha, dondurmaya ulaştım.
Aa,
Mavisini de
Geldi değil mi dondurma?
gelmiş belli.
İyi dondurdu.
Bunlar kesin
Şöyle küçük bir pizza molası verdik.
I hate you.
Bu da pizza değil, mübarek dürüm yiyor.
Burrito.
Yani şuraya hiç bakmayın. Dürüm.
Bu ne?
Güzel mi?
Hı hı.
Yani gerçi tadını alabiliyor musun bilmiyorum ama zevki de kalmadı pizzanın.
Arada kalmış.
Ama yapamıyorum.
Yapamıyorsun. Ya. O elindeki ne şey?
Bu e, içine koymayacağım, tek dışına. Şekil olsun. Nein.
Bunları etrafına süsleyeceğiz sanırım.
Böyle.
Hı hı.
Sonra
Çocuğu uyandırmayalım. Çocuk da burada bu arada. Biraz da masaya
Simülatör genelde simülatör şeyleri mi?
Bakın o bardaklarımıza.
Şekeri nasıl yaptın?
Görmüş bir yerlerden Instagram. <laughs> Oo.
I'm just a girl. <laughs> Tam öyle bir şey.
Ay renkleri çok tatlı oldu.
Vereyim mi sana?
Durun artık, ne yapıyorsunuz?
Aa.
Bu fındıklar niye böyle?
Sevemedim.
Gamze Cici.